Var mı bir haber?
Var. Seylan teyzeyi getiren araç kiralıkmış.
Ne?
İşin pis tarafı, ya bunu her kim yaptıysa aracı kendi adına kiralamayacağı kesin. Ya işler iyice zorlaştı artık.
Bende de şöyle bir haber var. Birileri annemi araştırıyor.
Ne alaka?
Bilmiyorum. Miras meselesini bahane edip geçmişi kurcalamışlar.
Seylan teyzenin ailesiyle bir bağ yok ki miras meselesi olsun. Kim kurcalıyor abi bunu ya?
Bilmiyorum. Ama benim aklımda biri var.
Kim?
Korhan.
Yok oğlum, Korhan nereden bilecek Seylan teyzeye ne alakası var ya?
Ya bilmiyorum ama şu durum benim acayip canımı sıkmaya başladı artık.
Ece geldi.
Neyse sonra konuşuruz.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz Ece Hanım. Ben işimin başına döneyim, size iyi oturmalar. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Evet Ece, niye geldin?
E, dünden sonra seni merak ettim. Geleyim bir göreyim istedim.
Gayet iyiyim işte, merak edecek bir şey yok.
Bu kadar mı yani?
Neden mi bekliyorsun ya?
Alp bana neden söylemedin? Ya bizim bir senemizin her anı beraber geçti. Ben ne anneni biliyorum, ne senin geçmişine dair bir şey biliyorum. Biz bu kadar uzak mıydık ya?
Ece, bunların konuşmanın bir anlamı var mı Allah aşkına ya?
Evet var, benim için var. Çünkü geride kalan benim ya.
Oo, Neva Sultan.
Niye geldin sen? Ben ne dedim sana? Şimdi polisi çağırıyorum Korhan.
E ben senin için gelmedim ki Neva Sultan. Alp Paşa'yı görmeye geldim.
Sakın. Sakın kızıma yaklaşma.
Ne ayıp. Prenses Hayal, e bir merhaba demeyecek misin? Biz seninle eski arkadaş sayılırız.
Git buradan, istemiyorum seni. Anne çok korkuyorum.
Korkma kızım. Korkma, ben yanındayım. Hiçbir şey yapamaz sana.
Ece söylemedim çünkü gerek duymadım.
Gerek duymadın öyle mi?
Sana son uyarım. Duydun mu beni? Bir daha seni etrafımda görmek istemiyorum.
Alp. Alp.
Ben sana ne dedim lan? Ha? Ben sana Neva'dan uzak duracaksın demedim mi?
Alp Bey yapmayın lütfen.
Neva al kızı içeri geç.
Alp Bey yap.
Ya Hayal korktu zaten, al kızı içeri geç.
Alp Paşa, benim buraya gelişimin Neva ile hiç bilgisi yok.
Kızım sen beni burada bekle. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Lütfen gitme, çok korkuyorum.
Tamam. Tamam buradayım, korkma.
Ben direkt buraya seni teselli etmeye geldim.
Ne diyorsun lan sen?
Yani bu acı, elem, keder falan e belli. Sen de biraz sinir yapmış. Ama takma kafana çok. Her ailede olur böyle şeyler.
Ben gençliğimden beri senin annenin büyük hayranıyım. Hani gazetede okuyunca bir heyecanlandım. Hemen kalktım buraya geldim. Yani belli mi olur? Yüz yüze tanışma fırsatımız olur. Belki günün birinde Korhan Ateş'e sevgilerim.
Sendin değil mi lan? Ha? Annemi gazinoda sorduran sendin değil mi lan? Ha? Senin işin. Senin işin değil mi lan bu?
Velev ki ben yaptım. Ne yapacaksın?
Hayır, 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 hayır.
Lan!
Tamam, tamam.
Lan bırak!
Tamam.
Bırak bırak!
Tamam.
Bırak bırak!
Alp Bey, Alp Bey.
Yemin ediyorum kalbini, kalbini kırarım.
Alp Bey. Tamam, hayır, tamam, hayır.
Kırarım.
Sakin ol, herkesin içinde. Ne yapıyorsun?
Oğlum bana bak. Şu kapıya polisleri yığmadan defolun gidin buradan. Defol!
Sakin ol.
İyi günler.
Hayır, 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 hayır.
Hayırlı işler.
Hayır. Sakin. Ne yapıyorsun oğlum herkesin içinde?
Alp Bey.
Neva, iyi misiniz?
İyiyiz Ferhat, iyiyiz.
Ferhat hadi sen. Gonca sen de içeri girin, müşterileri oturtun tekrar. Bir şey yok hadi. Tamam Alp Bey, hadi.
Alp Bey iyi misiniz?
İyiyim.
Ama eliniz...
Ya Neva bırakayım!
Anne çok korkuyorum.
Alp kim bu adamlar?
Tamam sonra konuşuruz bunları. Hadi, hadi gir içeri abi.
Sen kimsin ya? Kimsin sen ya?